Melek Naz bugün kurabiye yapmaya karar vermiş. Biz şimdi kurabiye hamurlarımızı hazırladık. Burada kalpli ve yıldızlı şekillerimiz var. Hamurlarımızı açtık. Şimdi bunları şekil verip pişireceğiz. Daha sonra da rengarenk şekerlemelerle kurabiyelerimizi süsleyeceğiz. Değil mi Melek Naz? Şimdi o zaman hangi şekli çıkartmak istersin?
E, bundanlar.
Onlar hangi şekiller?
Çocuklar.
Yıldızlar. O zaman yıldız çıkartalım.
Ama sesi çıkartırım.
Evet. Bastır bakalım hamura. Bastır. Bakalım çıkmış mı?
Kız.
Bakalım.
Aa, öyle çıkmış.
Çıkmış. Çıkmış. Şimdi bu kurabiye hamurlarını tepsimize dizelim. Diz bakalım tepsiye bunları. Tepsimiz burada. Bunları bu şekilde kurabiye tepsimize dizeceğiz.
Çıkartmıyorsun.
Melek Naz, kalp bir şekilde çıkartalım mı?
Hayır.
Tamam. Burada da üç boyutlu kalplerimiz var. Büyük, küçük, orta şeklinde gidiyor. Biz birkaç tane de kalp şekli çıkartacağız bu şekilde.
Olmamış.
Olmamış mı?
Olmamış.
Aa, Melek Naz'ın kurabiyesinin şekli bozulmuş. E tekrar çıkartalım Melek Naz. Al bakalım yine dene.
Yine yemiyor.
Yine deniyoruz. Bakalım. Oldu mu şimdi?
Orada Sinan var.
Hı, bakalım.
Çıkar.
Ben senin için çıkartabilirim istersen kalıptan.
Ben çıkartamadım.
Çıkartamadın mı? Tamam, ben yardım edeceğim sana. Al bakalım. Şimdi sen de bunu tepsiye yerleştir.
Aa.
Tepsimizi çekelim. Koy bakalım. Çok üst üste oldu ama. Tamam.
Hayır, bir tane daha da.
Kalp mi çıkartacaksın? Hadi bir tane de kalp çıkart. Hadi çıkart bakalım.
Oh.
Oldu. Bir tane de kalp şeklimiz oldu. Biz şimdi bu kurabiye tepsisini kurabiyelerle dolduracağız. Daha sonra pişireceğiz. Sonra da süslemeye başlayacağız. Kurabiyelerimizi pişirdik. Kurabiyelerimiz kalp ve yıldız oldu. Burada da renkli şekerlemelerimiz var. Ve bu şekilde de renkli kelebek ve yuvarlak şekillerimiz var. Şimdi biz bu kurabiyeleri Melek Naz'la birlikte süsleyeceğiz. Nasıl süsleyeceksin Melek Naz?
Bak ben boyayacağım boyayacağım bunları.
Evet.
Boyası olmaz.
Sesleyeceğim.
Süsleyeceğiz. Hangi rengi istiyorsun şu anda?
Bu bir sürü.
Bir sürü. O zaman şöyle yapalım. Önce bir tane kalp alalım.
Evet.
Sonra kırmızıyla çizmek ister misin?
Derim.
Tamam, şimdi kırmızıyı hemen açalım. Bir saniye bekle. Evet.
Bunu açacak mısın?
Kırmızıyı açıyoruz.
Açtı.
Bas bakalım. Böyle çok güçlü sıkman lazım, tamam mı? Sık bakalım. Sık boya boya. Bunlar renkli şeker. Melek Naz şimdi kalp kurabiyesini renkli şekerle süslüyor.
Anneciğim.
Efendim,
Çok,
çok mu zor oluyor Nazcığım?
çok soyuyor.
Ben sana yardım edebilirim istersen. İster misin yardım etme?
Çekiyor.
Evet. Böyle kırmızı boya yapıyoruz. Melek Naz, bu kurabiyeler çok lezzetli olacak sence?
Bence de.
Evet, bence de.
Çekil çekil.
Böyle şekil verdikten sonra bunları bir güzel yiyelim mi?
Güzel.
Bakalım yiyeceğiz. Tamam.
İki çekil.
Bakalım nasıl olmuş.
Tamam mı? Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Acaba bunun üstüne bir tane böyle kelebek koyabilir miyiz?
Kırmızı.
Koyduk.
Şimdi bunu kapatacağım.
Şimdi bir de böyle yuvarlaklardan koymak istiyorum.
Ama bunu kapatır mısın? Bunu kapat.
Kapatırım.
Bunu da yapacağız.
Tamam. Yeşilden de yapalım.
Bunlar.
Tamam. Yıldızı da yeşille mi yapacaksın? Tamam anneciğim. Al bakalım.
Çok ciddi var yine.
Bakayım nasıl oluyor. Aa, evet.
Çok uzun olsun. Çok uzun uzun yapıyorum ben.
Çok uzun uzun yapıyorsun gerçekten.
<laughs>
Bakayım.
Bak.
Çok güzel oldu. Melek Naz, bunun üzerine de şu renkli şekerlemelerden koymak ister misin?
Tamam. İsterim.
Koy bakalım birazcık.
Bunu alsana mı?
Evet, onlardan koy istersen.
Ama kapatır mısın?
Kapatırım.
Ben de. Bunu isteyeyim. Domates dedi sonra.
Sonra,
Sonra bunu.
sonra da kelebek koyalım.
Bir sürü kelebek oldu üstünde. Melek Naz, kurabiyenin tadına baktın mı?
Gittim.
Bir tane yemek ister misin?
İsterim.
Ye bakalım nasıl olmuş. <gasps> Güzel olmuş mu?
Hmm. Güzel olmuş anne. <laughs> Hadi yemek ister misin?
Afiyet olsun anneciğim. İsterim.
Hı.
Teşekkürler. Afiyet olsun.